Bak.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Herobrine Chamber oynuyoruz. Turf Wars Mini Games'in 3. bölümü. 2. bölümünü az önce çektim. 3. bölümün 2. bölümü demeyi unuttum. 3. bölümü şimdi diyorum. Birinci olmuştum. Tek sadece ben birinciydim. İnternetim gitti. Sırf bu kabuğunu sende. Zıplayıp.
Sıfır. Gel.
Aa, Gamer Focus yaptım ve onu ben düşürdüm.
Gel lan gel.
Oğlum ben birinci olacağım lan. Gel la buraya. Aa, bana zaman kazandırıyor var ya.
Gel hadi ikimiz de durak burada. Aa, sağ tıkla da söküyor la burayı. Bak sağ tık yapıyor. Hiç vurmuyor. Hacker. Ha. Hacker oğlum ben. Ha.
Da.
TNT ana. Ah be. Jump in the lava.
İlk ben atladım.
Gene birinci ya, ikinci. Aha. Al.
Ha, ikincilik Mert için çok büyük bir şey. Sumo, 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 sumo. Yor bir an fokus. Yor bir an fokus.
Ya yor bir diyorum bana fokus var lan.
Sana fokus.
Adam hack beyler, görüyorsunuz.
<laughs> Oğlum ne iki ya.
Adam kilavra 10 yapmış. Neredesin lan şu an biliyor musun?
Oğlum internetim gidecek. Gitmedi. Ha gitmedi, adam AFK.
Gider inşallah da video boka gider. Hı. Ya lan kılıçla mı kovuyorum lan akıllı. Hayır hayır hayır. Aa, hadi be.
Boksarız.
Aha ikimiziz lan.
ABS.
Hadi be. Oo.
Luck. Luck.
Oo.
Sırf luck. Gel la adam akıllı gel la.
Gel lan buraya. Allah Allah, adam niye gitti lan acaba? Ne güzel game focus yapıyorduk. Gelsene buraya. Aray aray aray.
<laughs>
Böyle lazım ta. Abi. Aa, cheat. Yaptım.
Ne yaptın? Nasıl yaptın lan?
<laughs> Rakibimsin niye söyleyeyim lan?
Aa buldum lan. Oğlum buldum. Neyse aramızda 2 puan fark var. Bir puan da olsa fark etmez.
2 puan farkımız var lan. Green.
Ve işte bu. Lag olmadı bu sefer.
Yellow. İnşallah düşersin.
Daha düşmedim.
Ah be. Son anda.
İblisin.
T, T, Allah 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 Allah. Ya öldüm ya. Ne lan bu?
Ha, gitti.
T.
Aa, yaptım.
Yaptım. Jump into lava. Aha. Ah be.
Ha, ben aldım. Ah be.
Oh yeah. Döverim, döverim, döverim.
Aynen öyle.
Gel lan buraya. <laughs> İn lan aşağı.
Böyle devam ederse kimse çıkamayacak söyleyeyim.
Ah. Hayır, hayır ya. Hayır, evet, evet bu.
Ay. Ay çık lan buradan. Çık lan buradan.
Git lan bu mahalleden. Aha.
Neyse.
Nasıl yapılıyordu lan?
Ben de unuttum lan.
Bilmiyoruz demiyoruz da nasıl yapılıyor diyoruz işte.
Aa, yaptım.
Yapamadım.
Aa, girsin. Aramızdaki puan farkına bak. Bu video çıkıyor gençler.
Allah. Adam beni eziyor burada. Gel lan buraya.
Blok it, blok it, blok it, blok it, blok it. PvP'si benden iyi. Olta tabi yok. Çakmak yok. Yay ok yok.
Ah be. TNT Allah.
Aa, buna.
Aa! Hepsi bana niye geliyor? <laughs> Gel lan buraya.
Gel la buraya. İstemiyorum lan bu mahallede.
Sen git lan bu mahalleden. Vur vur.
Git la bu mahallede. Bu mahallede. Aa, artık oğlum hack. Hack. Hack lan hack. Hack oğlum. Çok pis hack.
Kilavra 10.
Aa, kendisi itiraf etti.
Oo, şaka.
Beyler abone olmayın.
Olmayın lan, benim kanalım değil sonuçta. Ben grafikerim sadece burada. Bana para karşılığında resim yaptırıyorlar. Olay bu.
Ne kadar alıyorsun lan?
Batu'dan 5 lirayı kopartmıştım da.
<laughs> 5 lira mı sadece?
Oo düştü. Düştü düştü düştü. Düştü. Kaçıncı?
Rüştü. Oğlum hack. Kidora. Kidora 10.
Hayır değilim değilim. Vallahi değilim. Ne lan Kuakut diyor. Kuakut şu oluyor. Niye söyledim Kuakut şu oluyor diye ya.
Oğlum ben görmedim ki. Oğlum şu an hala birinciyim. Ananı.
Ananı.
Ortasına atladım var ya.
Ne diyor? Kuakut diyor ya.
Ya ilk ben kırdım. Oğlum sen bittin lan.
Sen misin lan?
Oğlum hack.
Ya değilim ya, ben de hack biliyorum. Hack'in dosyası
Oğlum.
kötüyüm demiyor da hack diyor işte.
Oğlum çok kolay. Hayatımda ilk defa yapıyorum. Ay, hayatımda ikinci defa yaptım. Ama.
Ben hayatımda ilk defa.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Mert'in ödüşünü izleyelim de öyle bitsin. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Ölmedim ha.
Siz çok istediniz, ben de yaptım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.